Evet arkadaşlar, Minayı max yapmaya çalışıyoruz. Part bir. İlk oyunumuza, ilk maçımıza giriyoruz. Biraz erken video geldi. Rakipler bunlar. Telefon kasıyor lan.
You step, I stomp. Fair warning.
Ben buradaki yükü alacağım. O benim olmasın mı canım? Yaklaşma yaklaşma. Gel buraya. Canım az.
É isso mesmo.
Öldüreceğim seni, işte bu. Öldürdük. Aa bak şunu da öldürebiliriz belki. Öldürdük. Ananı nasıl ölmedi lan o? Son anda değil. Yemin ederim orada olsaydı. Kit öldürmezdi ya bizi.
Freedom the jungle. A lion ready to roar.
Öldüremez. İlk maçımıza giriyoruz. İlk maçımızda.
Din din dong. O rap é o som.
Şuradaki yükü alalım. Orada Crow var. Şöyle. Gitti mi lan Crow? Gitti herhalde. üç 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 yükümüz var. Çok güzel. dört oldu. beş olsun. Çok iyi başladık lan. beş yükle başladık. Ananı. Oha. Şey çıktı. Clancy. Ama bu çok az seviye öldürürüm diye düşünüyorum. Öldürdüm.
Vacilão.
Altı yüküm lan, çok güzel başladık. Gel buraya Kit. Kovaladıkça kaçan aşk böceği misin? Öyle miydi lan? Unuttum. Eski bir şarkı olduğu için. Kovaladıkça kaçan aşk böceği misin? Gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Ölüyorum ölüyorum. Kaç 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 kaç. Ama nasıl öldü? Ölmedik ama. Nasıl öldüremedik? Ve orada da Edgar var. Herkes sessiz şu anda. Aa, Crow ölmemiş lan. Oyunun başında gördüğümüz Crow hala ölmemiş.
Hayır gelme, yaklaşma. Lan bu ne çok güçlü ya.
De I'll be back.
Yüzünden dördüncü oldu. Evet.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Animero. Ayağım çok ağrıyor.
Só mais uma roda.
Şimdi başladık.
Bora ver quem cai primeiro.
Şöyle lan, yanlışlıkla adama yük verdik. Yükünü kırdık.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. Love all you want, but don't sleep on me.
Aha, öldürdük. Leo'yu öldürdük. Çok güzel. Ciddi Hank'i öldürmüş. Nasıl başardı lan? Altı kişi kaldı ne ara? Bu part birimi inşallah max yapabiliriz. Acaba part kaçta max yapacağız? Hmm. Ya, yalan e, kopya Leon zannettim ama gerçekmiş.
Time to brawl. Love all you want, but don't sleep on me.
Oğlum bak. Leon çok gıcık. Öldürecektim ka- Nereye gitti lan bu?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
He, buradaymış. Kaçmış. Nasıl kaçtı lan o?
Tá tirando? Thought you were serious.
Öldüreceğiz diye kendimizi öldürdük. Kaç. Oğlum kaç lan. Öleceğim öleceğim. İki üç. Var onun üç.
Tá tirando?
Öldür şunu.
<laughs> Thought you were serious.
Oğlum. Ölmez öldür. Heh, oralardaymış şükür. Ya benim peşimi bırak. Bırakmazsan da böyle olur. Ha, öldürdük.
LOL.
Şimdi sıra Edgar'da. İnşallah öldürürüz. Gel lan buraya, kaçma.
É isso mesmo, tá ligado?
Alanın küçülmesini bekliyor. Yine gazlar kapatılmasını bekliyor alanı. Konuşamıyorum. Neden ben? Neden ben konuşamıyorum? Oha, o ne? Nasıl değdi lan? Hayır, çok güçlü alan.
Dancing Queen dominating this scene.
Hayır ya.
Din, din, dom.
Aa, arkadaşım maalesef videodayım.
O rap é o som.
Şu an kabul edemem. Belki video bitince oynayabiliriz. O da benim arkadaşım arkadaşlar. Onu da oyundan, onu da takip etmeyi unutmayın. Kanalı var. Babalar Geliyor diye bir kanalı var. Çok saçma ismi. Nedense. Bana öyle geliyor yani. Ben de kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu Gel buraya. Öldürdük. Bize saldırmıştı ama öldürdük biz. Bu ne lan? Ses neden gitti lan? Arkadaşlar onun sesi gitti. Onun sesi gitti lan. Arkadaşlar onun sesi gitti. Öldürdük Murat'ı da. Görüşürüz Murat'cığım. Beş yükümüz var. Taçsız kral. Heh, geri geldi ses. Lan nasıl değmedi ya? Öldürdük. Çok güzel. Kaç ama ölüyoruz. Orada. Orada. Güzel lan, neden gösterdi ama?
Mesmo, tá ligado?
Lan nereye gittik ya? Beşinci olduk ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter. Part ikide görüşürüz.